Evet sevgili öğrenci arkadaşlar, hepinize selamlar, merhabalar, sevgilerimi arz ediyorum arkadaşlar. Size göndermiş olduğum final ödeviyle ilgili biraz bilgilendirme yapmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz final sorularınızı size gönderdim. Ödevi size tevdi ettim arkadaşlar. En son 15 Haziran tarihi itibariyle bize o ödevleri göndermeniz gerekiyor. Rektörlüğümüzün bize ve sizlere belirlemiş olduğu bir takvim var arkadaşlar. Sınav uygulama takvimi. Dolayısıyla bu takvime biz de bağlı kalarak arkadaşlar final ödevlerinin en son 15 Haziran tarihi itibariyle geri dönüşünün sizler tarafından yapılması gerekiyor. Zaten vize ile ilgili herhangi bir sorun yok. Vize ödevlerini 31 Mayıs tarihi itibariyle göndermeniz gerekiyor ki hemen hemen herkes gönderdi. Burada herhangi bir problem yok. Dış ticaret ikinci sınıf öğrencilerim için teşekkür ediyorum aynı zamanda. Hassas olduğunuz için, duyarlı olduğunuz için arkadaşlar. Notlandırmaları bitirdim neredeyse. Notlarınızı da zaten görüyorsunuz. Açıp baktığınız zaman görebilme imkanına sahipsiniz. Ama finalle ilgili arkadaşlar belki göndermiş olduğum sorularla ilgili kafanıza takılan bir takım sorular olabilir. Bununla ilgili ben detaylı bir bilgilendirme vermek istiyorum. Kısa video içerisinde biraz sizi bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi önce bir ekrana sorumuzu getirelim. Ondan sonra size gerekli olan bilgileri arz etmeye çalışayım ben. Evet, burada 3 tane soru sormuşum size arkadaşlar. Uluslararası finansmanla ilgili 3 tane soru sorulmuş. Nedir? Birinci sorumuz swap finansman yöntemini örnek uygulamayla açıklayınız. Burada swap uygulamasını önce nasıl çalıştığını, sistemin nasıl çalıştığını açıklayacaksınız arkadaşlar. Bunu size zaten benim kitapçık vermiştim arkadaşlar. Sayfanıza asılı duruyor. O kitapçıktan istifade edebilirsiniz. Artı bunun dışında bununla ilgili bir konu başlığı itibariyle bir slide çalışması hazırlamıştım. Bunu da canlı yayında detaylı bir şekilde ifade etmiştim arkadaşlar. Bunu oraya bakarak cevaplayabilirsiniz ve bir örnek uygulamayla bunu örneklendirip renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani örneğin bir faiz swap uygulaması ile ilgili veya bir döviz swap uygulaması ile ilgili piyasada yerleşik uygulama örneklerinden bir tanesini kendiniz bir uyarlama yaparak en azından ne yapabilirsiniz? Bunu cevaplayıp bu sorunun cevabının içerisine derc edebilirsiniz arkadaşlar. İkinci sorumuz factoring uygulamasını örnek uygulamayla açıklayın demiştim ben arkadaşlar. Önce factoring uygulamasını bir detaylı olarak mekanizmanın nasıl çalıştığını izah edin arkadaşlar. Daha sonra bununla ilgili bir örnek uygulama. Zaten var arkadaşlar. Kaynak kitaplarımızda detaylı olarak örnek uygulamalar var. Bir örnek uygulama bir sayfalık da olsa yeterli olacak arkadaşlar. Bir sayfalık bir örnek uygulama bulabilirsiniz. İnternet üzerinden kaynaklar son derece fazla ama kendinize özgü bir örnek uygulama olsun, uyarlama olsun yani. Kendiniz en azından bunu belirlemeye çalışın. Tahmini rakamlar oluşturun ve bir örnek oluşturun arkadaşlar. Bunun dışında üçüncü soruda ise akreditif çeşitlerini izah ederek, zaten bunu biliyorsunuz, bizim kitaplarımızda, kaynaklarımızda hepsi var arkadaşlar. Ve uygulamada akreditif çeşitlerinin taraflara yüklemiş olduğu sorumlulukları tartışın. Yani burada 4-5 tane akreditif çeşidi vardı arkadaşlar. Öyle çok fazla uzun uzadıya hikaye yazmanıza gerek yok. Her bir akreditif çeşidinin alıcı, satıcı, amir banka ve muhabir bankaya yüklemiş olduğu sorumluluklar nelerdir? Bunları kısaca yazarak izah etmeye çalışacaksınız değerli arkadaşlar. Bunun dışında önümüzdeki hafta itibariyle bir canlı ders yapacağım yayında. Bütün arkadaşlar eğer hiç olmazsa orada kafanızda daha böyle varsa sorular, o soruları alıp direkt olarak cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Ve dönemi de önümüzdeki hafta itibariyle bitireceğiz. 15 Haziran tarihi itibariyle ödevlerimizi göndereceksiniz. Vizeler zaten geldi. Onları notlandırmalarını yaptık. Ve daha sonra sisteme yükleyeceğiz. Dolayısıyla yıl sonu başarı notlarınızı en son nihai olarak bizim üniversitemizin sisteminde ne yapacaksınız göreceksiniz değerli arkadaşlar. Onun için haftaya isterseniz direkt olarak görüşelim. Onu istiyorum ben özellikle arkadaşlar. Önümüzdeki hafta itibarıyla son bir canlı yayın yapalım ve nihayetlendirelim bunu değerli öğrenci arkadaşlar. Peki sorularınızı önceden hazırlarsanız son derece memnun olurum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.